Sigara her şeyde olduğu gibi tabii ki bizim branşımızda da etkili bir e, alışkanlıktır. Sigaranın sadece göğüs hastalıkları uzmanlığının konusu olmadığını tüm tıp birimlerinin ilgilendirdiğini düşünüyorum. Çünkü insan vücudunu ilgilendiren tüm hücreler nikotinden, yani sigaradan nasibini almaktadır. Bunlardan kas ve iskelet sistemi de mutlaka çok ciddi oranda etkilenmektedir. Ciddi miktarda sigara tüketenler bilhassa sağlıklı bir kas yapısına ve iskelet sistemine sahip olamazlar. Yaş ilerledikçe, atıyorum yirmi yıl geçti, otuz yıl geçti, ben kırk yıldır e, sigara tüketiyorum. Bir şey olur mu? Ciğerlerim çok iyi doktor bey diye geliyorlar. Hastaların bir kemik indeksine bakıyoruz. Çok kötü. Yani bunu hastalara izah ediyoruz. Bakın gençliğinizde yaptınız. Şimdi yaşlılığınızda çok kötü hale gelmişsiniz. Bu yüzden çok sigara tüketmek veya az sigara tüketmek arasında kas sistemi için çok fazla değişen bir şey yoktur. Maksat sigara mümkünse içilmemesidir.